Merhaba arkadaşlar, bugün bir upgrade videosu çekmek istedim arkadaşlar. Quest'lere e, rap'ten yürüyeceğim inşallah olursa. Şansımızı deneyeceğiz. Rap iki quest'lerimiz var. Nereye kadar giderse arkadaşlar deneyeceğiz. Şansımızı ekstradan işte çitin yediler falan var. Shell artı altılar var. Bunları da yediye atıp ardına sekizine atacağım. Şansımızı da deneyeceğiz. Bakalım bize bugün, daha doğrusu bize Anvil bugün güldürecek mi göreceğiz. Hemen e, reverse itemlerimizi alalım. Puslarım, şeylerimizi, kağıtlarımızı alalım. Ve altı tane alayım üstümde şimdilik dursun. Pusumuz var. Karabidis alacağım bir tane daha. Çünkü ardına bağlamak istiyorum. Bir Karabidis daha aldım. Karabidisleri bunlarla beraber basacağım. Ondan sonra da Allah kerim bakalım arkadaşlar, şansımızı deneyeceğiz. Yavaş yavaş bas başlayalım. Bugün şansımız var mı deneyelim. Benim her zamanki totemim Anvil'e bakmaktır. <laughs> Yani Anvil'e bakarım. Anvil'i izleyerek upgrade yapmayı severim. Yani ilk bastığımız Shell oldu arkadaşlar. Şu anda da pazarda bayağı değerli. Yaklaşık bir üç dört G B var. Bunu sekize atacağım. Yalnız bir kamp ikiye geçerim muhtemelen. Kamp iki yapa yaparım gibi. Ee, bunları bas, shell'leri bastıktan sonra bir kamp iki yapmayı düşünüyorum. Çünkü böyle bir yediye falan geçtikten sonra sanki böyle bir şansımız azalıyor gibi geliyor bana. İnşallah olur. <clears throat> Bu oyunda upgrade yapmak güzeldir arkadaşlar. Biraz kumar gibidir ama ee, başarabilirseniz, şansınız yaver giderse çok güzel şeyler alırsınız. Ama şansınız yoksa da tabi her şeyi Anvil'de bırakıp gidersiniz. Bazen bir şansınızı deneyin derim.
Bu da yandı muhtemelen. Evet, bu da yandı. Bir kamp iki yapmak istiyorum. Kamp ikiye geçtim. Burada mı basacağım? Bir bakayım. Anvil'e bir bakacağım arkadaşlar. Kamp ikide de Anvil var. Kamp ikide de basabilirsiniz. Akademi piyasası biraz pahalandı. Şu anda piyasada her şey uçuyor arkadaşlar. G B ucuzladığı için akademide de tabi itemler aldı başını gitti. Kamp ikide acaba denesem bilmiyorum ama deneyeceğim. Bugün burada denemek istiyorum ya. Şansımızı. Bir çitin yedi yaktım. Ardına da bir shell yedi mi denesem diyeceğim ama yok, çitin deneyeceğim. Shell sekize geçerse öbür tarafta da iyi para ediyor arkadaşlar. Şu anda yirmi G B falan herhalde eder. Shell de yok fazla piyasada. Şu anda bugün yani bir upgrade, ya daha doğrusu son zamanlarda genelde işte upgrade yapılır arkadaşlar. Akademinin son zamanları. İşte e, shell'ler, e, unique itemler, işte ne bileyim takılar, bunları artı bir, artı iki, takılar artı bir, artı iki daha çok yapılır. Akşamlar veya gündüzleri görürsünüz. Biriktirdiklerini basarlar arkadaşlar. Kiminin şansı yaver gider, kimi de enviller şeyini bırakıp akademiden hiçbir şey almadan gidenler de var. Evet, çitinler yanıyor. Şansımızı deniyoruz biz de. Çitinlerin geçmesi benim için pek önemli değil. Sadece şansımı deniyorum arkadaşlar. Amacım benim upgrade'den, yani şeyden ee, görev bowl'larını yürümek. Rep yedi, rep sekize kadar, artık kaça kadar giderse. Şansımı orada denemek istiyorum. Bu da yandı. Buranın envilini pek beğenmedim ama bilmiyorum. Sanki burada biraz boş bir şeyler basılıyor gibi. Çitinlerden deniyor genelde. Kamp bire geçiyorum tekrar. Ya şöyle bir şey var işte. E, Anvil'de işte birçok item yakıyorsun. Anvil'den çıkmayacaksın işte, geri item basacaksın, basacaksın iteme tekrar deneyeceksin. Ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü e, rep sekize, rep dokuza, rep ona hiçbir item yakmadan gittiğim gün zamanlar oldu. Artı dokuza direkt bastığım zamanlar oldu. Yani ilk koyduğum itemin artı dokuza geçtiği zamanlar oldu. Tamamen şans olduğunu düşünüyorum.
Bence şans yani. Bunu da deneyeceğiz bakalım. Kamp birde yine Envilimiz cayır cayır yanıyor. Pazarımız biraz zayıf burada. Akademide biraz pazar zayıf geçti. Çünkü e, piyasada herkes çar diziyor arkadaşlar. İtem, yani çıkan itemleri piyasaya, pazara koymuyorlar. Kendi çarlarını diziyorlar. O yüzden pazar az ama C Z'ler, Andrimler çok kalabalık. Onu da söyleyeyim. Gelelim upgrade'lerimize. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, questlerime devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hayırlısı bakalım. Bu questlerde biraz acele etmek istemiyorum. Böyle bir totemim var aslında bununla ilgili. Böyle yavaştan çok güzel yürüdüğüm şeyler oldu. Ama yanarsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şansımızı deneyeceğiz. K for Fun'da işte e, bir güzelliği arkadaşlar, dediğimiz gibi questleri alırken K C'li alabiliyorsunuz. Şansınızı deneyebiliyorsunuz. Ben itemsiz kalırım da korkmayın. Burada e, istediğiniz gibi item dizebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yeter ki biraz emek verin. Yani çok zor bir server değil. Çok zevkli bir server. Çok kalabalık bir server. Hiçbir emeğin boşa gitmediği bir server. Herkes karşılığını alıyor arkadaşlar. Şimdi Envil'e bakıyorum. Bakalım bakalım. Bastım. Evet. Bir tane rep üç aldım arkadaşlar. İkinciyi basacağım şimdi. Direkt gideceğim arkadaşlar. Ya, yaktığım itemler bunun şey cabası. Bunları direkt rep dört, rep beş, rep altı. Artık gideceğiz. Şansımız nereye kadar giderse arkadaşlar. İnşallah bir rep sekiz. Yani tek kalırsa gitmiyorum. Bekliyorum mecbur. Ama iki tane olursa sırayla rep beş, rep altı, rep yedi gidiyorum arkadaşlar. Bunu da bastım. Evet, iki tane rep üç aldım arkadaşlar. Buna sevindim. Tekrar Karadis alıyorum iki tane. Upgrade'imize başladık. Üçüncü e, rep'imi basacağım arkadaşlar. Üçüncüyü basıyorum. İki tane rep üçümüz oldu. Bu da geçti. Çok güzel. Üç tane rep üçümüz oldu. Evet, bir Karidis daha çekmek istiyorum. Hatta iki tane çekeyim. Ya da bir tane çekeyim çünkü yanma ihtimali var. Ee, elimde bir tane Karidis var. Bir tane daha çekeceğim.
Rep dörde atacağım arkadaşlar. Şansımıza inşallah. Hadi bakalım. Şu an yüz yirmi üç A P, Dex yedi, Health yedi veriyor. Lightning damage'i de yetmiş beş, ekstradan da Flame, Lightning ve Glacier veriyor. yüz yirmi beş olacak eğer Rep dört olursa. Şansımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Ya bunun geçmesini istiyorum ya. İki tane bastığım zaman Rep dörde, e, birini Rep beşe atacağım illaki. Bunu da bastım. Evet, bir tane Rep dört aldım arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. <laughs> İnşallah e, şansımız bozulmaz arkadaşlar. Bir Rep dört aldık. İkinci Rep dördüme gidiyorum. Ee, Anvil'e de bakıyorum tabi bu arada da. Aslında bir Anvil'den çıkıp bir Charybdis almak istiyorum. Çünkü e, bir tane daha var. Bir tane Rep dört aldım. Bir Rep dördümüz var, gayet güzel. Quest. İş görür arkadaşlar. Yani Rep dört Quest'te iş yaparsınız. Siz de deneyebilirsiniz tabi. Evet, ikinci Rep dördüme deniyorum. Bu yandı arkadaşlar. Üzdü. Bir tane Rep dördümüz oldu. Hadi bu da Rep dörde geçerse birini Rep beş atacağım arkadaşlar. İnşallah şansımıza. Bakalım. Bu server'ın e, Zenith'in Quest Rep sekizini ilk basan kişilerden biri de benim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Quest sekizi e, hatta araştırabilirsiniz. Belki de yani G M kayıtlarında var mı bilmiyorum ama serverda yanlış bilmiyorsam bir veya iki tane vardı. Server'ın da ilk günlerinde bastım Rep sekiz Quest'e ve ardına da Rep yedi Quest bastım. İki tane Rep yedi ve Rep sekiz Quest'imiz vardı. Şimdi bunu deniyorum. Anvil'i kesiyorum yine tabi. Hissediyorum. <laughs> İnşallah olursa tabi. Bu da bizim totemimiz işte. Bu da geçerse arkadaşlar iki tane Rep dörtten birini Rep beş atacağım. Heyecanla bekliyoruz. Ah, bu da yandı arkadaşlar. Maalesef yani güzel gittik ama sonunu pek getiremedik. Aslında bunu da atmak istiyorum ama atmayacağım. Ee, elimde bir tane Quest'im olsun. Çünkü silahım ya şu anda pazardan çekebileceğim herhangi bir silah yok.
Daha doğrusu burada şu anda akademi devam ediyor. Bir Iron Bow yedi falan, yani piyasası çok pahalı. O yüzden Rep dört Quest'imi riske atmak istemiyorum. Elimde bulunsun. Şu anda da C Z'de veya işte P K'da gayet güzel, farmda gayet güzel iş yapar arkadaşlar. Rep dört Quest yüz yirmi beş A P artı Dex yedi veriyor arkadaşlar. Gayet benim için de uygun. Evet, gördünüz arkadaşlar, upgrade videomuz bu kadar. Bugün de böyle bir video çekelim, içerik videosu çekelim istedik. K O dört One ailesine, izleyen arkadaşlarımıza, yorum yapan arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Videomuzu paylaşıp beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz. Ee, hepinize iyi oyunlar arkadaşlar. For Fun'a bekliyoruz hepinizi.